Ve şu anda Husiler bazı limanları ellerinde tutuyorlar ve ilahi hakkımız diyorlar. Bu devletlerde hükümet olmak, bu toprakları yönetmek ilahi hakkımız. Bu ilahi hakkı siz Ali'nin elinden aldınız. Onun için ilahi hakkı ashabına iade etmemiz lazım diyorlar ve bunun savaşımını veriyorlar. Kızıldeniz'de ada kiralamak kimin aklına gelir? Hiçbiriniz duydunuz mu? Ama ben bunların haberini adama inanmadım. Açtım İngilizce sitelere baktım. İngilizce soruşturma yaptım. Allah Allah, gerçekten çok derin ilişkiler var. Eritre hükümetiyle İran arasında, Hasan Turabi ile İran arasında. Modernist, hadis inkar eden Hasan Turabi'yi İran nasıl seviyor? İmameti reddeden, masumiyeti reddeden, Allah'ın kıymet kadrini tanımayan, ehl-i sünnet ve Şia gibi mezhepleri kabul etmeyen, sadece İslam olduğunu söyleyen Mustafa İslamoğlu kendisine kafir diyen bu mezhepleri nasıl savunuyor? Ben onları tekfir etmediğim için diyor beni kınıyorlar. Onları tekfir edersem, e diyor ben onları tekfir edersem takvam mı artacak? E peki ya Hazreti Ayşe'ye zina etti diyen haşa, zina nispet eden, allamelere itaat eden bu topluluğu, bu cemaati sen Müslümanlara Müslüman gösterirsen senin dini imanın takvan mı artar? İstanbul'un alimleri nerede? Nerede o cemaatleri yöneten kardeşler? Nerede o beş bin kişilik iftar yaptık diyenler? Üç bin kişilik iftar yaptık diyenler? Gurur tabloları çizenler. Nerede bunlar? Kardeşim hesap mı vermiyor? Gidip kapısına dayanacaksınız. Çık hesap ver Müslümanlara. Yok. Ama Danimarka'da bir karikatürcüye lanet okuyor. Sokakları dolduruyor. Şu işe bak hele. Ya adam burada dinimize küfrediyor. Adam burada sahabeye küfrediyor. Sahabeye hakaret ediyor. İmam Şafii'ye hakaret ediyor adamlar. Evzai'ye hakaret. Türk halkı Evzai'yi mi tanısın? Ya nerede Suriye meselesinden buralara girdik? Ama bunlar hep birbirini besliyor. Ve Türkiye'deki Müslümanların Suriye'den yardımını azaltmaları, ellerini geri çekmelerinin sebebi bu cemaatler ve Diyanet'te okutulan hutbe. Bu hutbeyi okuyan hiçbir hocanın arkasında namaz kılınmaz. Müslümanlar birbirini tekbir sesleriyle öldürüyorlar diyen bir adamın arkasında cuma namazı kılınmaz, onun imanını tavsiye etmesi lazım. Ya Hazreti Ali ilahımızdır diyen, Mikdat ilahımızdır diyen adamların akidesini size okusam aklınız, hayaliniz durur. Kadın onlardan mümin olamaz. Kadın kafiridir. Kadının bir değeri yoktur.
Ama Türkiye'deki bütün kadın hakları savunucuları onlardan. Hatta Almanya'da bile başörtüsüne karşı mücadele veren bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının çoğu Alevi. Almanya'da okullarda başörtüsüne müsaade edilmemesi, din derslerine, İslam'a müsaade edilmemesinin arkasında onlar yatıyor. Onlar mücadele ediyorlar. Bunu bilin. Ve Türkiye'de bunu yapıyorlar. Dua edin Allah bunların planlarını yerle bir eylesin. Çünkü çok büyük bir hile ve tuzak kuruyorlar. Ve yemkurûne yemkurullah vallahu hayrul makirin. Allahu veliyyüllezine âmenû yuhricuhum minez-zulümâti ilen-nûr vellezîne keferû evliyâhum tâğût. Allah'a iman edenleri Allah zulümattan nura çıkarır. Kafir olanlar ise insanları Allah'ın nurundan zulümata çıkarırlar. Bizi zulümata çıkarmak istiyorlar. Bu ümmetin tarihini silmek, bu ümmetin bin küsur yıldan fazla olan cihadını, ümmet derken herkesi kastediyorum. Arabı, Kürdü, Çerkezi, İslam olup Allah yolunda cihad eden bütün müminleri kastediyorum. Bu cihadı yok etmek istiyorlar. Ve bu toprakları daha da çok kaybetmemiz ve bu toprakları daha çok kuşatılmamız, daha çok güçsüz kalmamız için mücadele ediyorlar. Vallahi İslam'ın vahdeti diye bir şey istedikleri yok. Eğer isteselerdi böyle olmazdı. Suriye'de böyle yapmazlardı. Bak Türkiye'de referanduma haşa neredeyse abdest alıp gideceğini söyleyen o adam, o müfessir, o Kur'an tefsir eden adam, yani ibadet gibi hararetli Cuma hutbesinde referandumu konuşan adam, ya en azından vicdanı yok mu? Suriye içinde bir referandum alternatifi öne sür ya. Hiç olmazsa yani neyse ki hadi bir siyasette bir yerin olsun, ağırlığın olsun da diyelim. Hadi dinleniyorsun diyelim. Yani de ki ya Suriye'de referandum yapalım ya. Halk ne isterse olsun. Bırak İslam İslam konuşmayalım. Niye Suriye için referandum yok? Gerekirse Suriye üstünde İran nüfuzunu kabul etmek zorundasınız. Hatta Orta Doğu üzerinde İran'ın nüfuzunu kabul etmelisiniz. Ve Suriye'yi İran'a teslim etmeliyiz. Kim diyor bunu? İmameti reddeden adam, masumiyeti reddeden adam, Mehdi'ye inanmayan Mustafa İslamoğlu söylüyor. Mehdi'ye inanmıyormuş. Diyor, tövbe tövbe diyor. Bu, böyle, bu hale bak, şu hadise bak diyor ya. Efendim diyor, İsrailoğulları olmasın et kokmaz. Tövbe tövbe diyor. Yani Turan Dursun duymasın, müsteşrikler duymasın. Öyle de bir istihzai üslupla söylüyor ki ağzını yüzünü ekşiterek. Yani ben çocuklar bunu diyorum. Çocuklar dedim ya bir yorum yazın. En azından istihzai siz edin. Deyin ki İsrailoğullara kadar çok muazzam medeniyetler, teknoloji varmış, elektrik varmış, buzdolapları varmış, soğutucular varmış. İsrailoğulları geldiği zaman medeniyet tükenmiş, bitmiş. Etler kokmaya başlamış. Yani <laughs> Resulullah bunu kastetmiş herhalde. Haşa yani. Sen aklın, fıkhın, ferasetin bu hadisi anlamaya yetmiyorsa.
Kur'an'ı arz eder. Ey Kur'an diyor, sen bu hadisi kabul eder misin? Ey Kur'an diyormuş adam. Ey Kur'an diyeceksin. Ey Kur'an, şu hadis sana uyuyor mu uymuyor mu? Bir konuş. Şu kaba üsluba bak. Şu edep dışı üsluba bak. Türkiye'nin Müslümanları, insanları bunların ağzına bakıyor. Bunlar Türkiye'de Müslümanlara yön veriyor. Koma davet ediliyorlar. Necef'e gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Ya, Kur'an halkaları yapıyorlar. Biz neyin kavgasını veriyoruz kardeşim? Onun için birbirinizi sevin kardeşim. Bak bu davada ufak tefek çekişmeleri, ihtilafları atın. Kim sahabenin dinine davet ediyorsa, kim ehl-i sünnetin akidesine davet ediyorsa, kim bizim adımız ehl-i sünnettir deyip iftihar ve gururla, izzetle bu ismi kabul ediyorsa kardeşimizdir. Onun dışındakiler bidat ehlidir. Bu ismi kabul etmeyen her Müslüman bidat ehlidir. Bunu bileceğiz. Bu isme şerefle sahip çıkacağız. Çünkü Resulullah sünnetten bahsediyor. Yuridullahu en yehdiyekum sunenellezine min kablikum. Allah sizi sizden öncekilerin sünenine hidayet etmek istiyor. Nebilerin sünneti. Nebilerin yolu. Sebilül müminin. Müminlerin yolu. Nisa yüz on beş. Onun için uyanmamız lazım. İstanbul Bizans olmasın yeniden. İstanbul Şah İsmail'in başkenti olmasın yeniden. Vallahi İstanbul'u istiyorlar. Uksimu billahi lazım. Hedef çok büyük. Bizim hedefimiz ne? Elini göğsünün üstüne koyar mısın, koymaz mısın? Parmağını niye böyle yaptın, niye böyle yapmadın? Niye şöyle ettin? Nedir bu? Aa, ellerini kaldırıyorlar. Vay Vahhabiler, Selefiler, mezhepsizler. Ebu Hanife'nin mezhebini küçümsüyorlar, reddediyorlar. Ne alakası var? O Ebu Hanife bu hadise, bu usule iman eden adamdı. Ben de onun usulü gereğince bunu yapıyorum en azından. Hadis bilmese bile. Hadis sahihse benim mezhebimdir demedi mi? Tamam. Onun için dava büyük. Düşman çok güçlü. Desiseler çok. Tecrübesiziz. Siyasi gücümüz, maddi gücümüz yok. Medya gücümüz yok. Onun için çok çalışmalıyız. Doğru sahip olan akideye sahip olmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti tarihini iyi bilmeliyiz. Osmanlı, Selçuklu, sahabe döneminin tarihini, fitne döneminin tarihini su gibi iyi bileceksiniz. Bu konuda cahil kalmayalım. Bak adamlar basit bir örnekle gelip bizi aldatabiliyor çocuklarımız. Ya sen nasıl bilmiyorsun Hazreti Ömer'in Fatıma'nın karnını tekmeledi de Muhsin'i şehit ettiğini? Ya sen cahilin tekisin ya. Bütün İslam kaynakları bunu söylüyor. Bak ehl-i sünnetin falan kaynağı bunu söylüyor. Ehl-i filan. Allah öyle mi ya? Allah Allah ya Hazreti Ömer'i de biz çok iyi bilirdik, öyle miymiş? Başlıyor bizim cahilimiz gevşemeye, kuşku duymaya. Allah korusun. Akidemizde savaşıyor kardeşlerim, basit değil.
İran'dan, Mecusilikten, Manihizm'den gelen, Mazdek'ten gelen din adı İslam olmuş. Mazdek'in kadın helaldir, herkes kullanabilir, herkese su gibi istifade eder meselesi gelmiş, bunlar da muta olmuş. Onun için adamlar bize zina olmaz ki diyorlar. Niye olsun ki? Muta var. Nikahsız kalmaz ki. Hangi şehire gidersen git kadın hazır. Kızlar hazır. Camilerin önü dolu. Hüseyniyatların önü dolu. Zeynebiyatların önü kadın dolu. İstediğin kadar kadın seç. Muta mı yapmak istiyorsun? Kadın mı yok? Oho. Kadından ayrı mı kadın? Ayrı, kadından ayrı kalmak, efendim cinsel problem yaşamak diye bir şey yok ki. Muta var. Ahmaklık yapmayın. Muta yasaklıyorsunuz. Kadınlarınıza gidip zina ediyor diyorlar bize. Gördünüz mü? Ya ve Hazreti Ömer suçluyorlar. En büyük zinacı, en büyük zinaya yol açan adam Hazreti Ömer diyorlar. Ha bunlar işte camilerimizi yıkıyor. Bunlar ırzımıza el uzatıyorlar. O temiz bacılarımıza, o Suriye'nin iffetli kadınlarına. Vallahi azim, o kadınların iffeti insanı titretiyor kardeşim. Yani dayanamazsınız. Efendim Osmanlılar gitmiş katliam yapmışlar. Osmanlılar şu kadar Alevi öldürmüş. Osmanlılar Kızılbaş öldürmüş. Siz ne yapıyordunuz koçum? Bahçelerimize gül mü dikiyordunuz? Bahçelerimize nar, portakal, elma, armut. He? Şeftali mi ekiyordunuz? Gözümüz mü kör olmuştu bu nimetlerden de? Adamlar kalktı sizinle savaştılar, üzerinize geldiler. Katil ağlıyor. Cellat gözyaşı döküyor. <laughs> Mazlum zalim durumunda. Bunun için Allah Azze ve Celle firasetimizi ve basiretimizi açsın. Akidemizi tanımayı ve bu akide uğrunda çalışmayı, daveti sürdürmeyi, ilmi çalışmaları güçlendirmeyi, sahabenin kıymetini, faziletini anlatmayı bize nasip eylesin. Bu çok önemli. Bunun üzerinde durmalıyız. Özellikle hadis ve sünnet inkarcıları Türkiye'deki en büyük zındık taife, kafir taifedir. Onun için bu kafirlerin en önde olanların birisi benim videomu okuyor ve altına yorum yazıyor. Haşa. İşte Türkiye'nin en büyük bilmiyorum, en dürüst şeysi, hak beni haşa iman dışı bir şerefsiz. Erik Yüksel iman dışı bir sıfatla sıfatlandırıp Türkiye'nin en dürüst bilmiyorum kendine göre o da bir tekfir ederek söylüyor. En doğru kelamı ben etmişim. Sahih hadis inkar eden kafirdir diye. Bir tane alimimiz çıkıp konuşmuyor bunu. Sahih hüccet olan bir hadisi, nas olan bir hadisi inkar eden kafirdir. Çünkü Resulullah'tan geleni reddetmiştir. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Allah'ın Resulü size neyi getirmişse onu alın ve sizi neyi işlemekten alıkoymuşsa ondan vazgeçin. Öyle mi değil mi? Ha, adamlar Resulullah'ı ve ashabını tersliyorlar. Sen kimsin Allah varken hüküm koyacaksın be?
Şimdi buradan başlıyorlar. Önce sahabeden başlayacaklar. Sonra Resulullah'a gelecek sıra. Sonra Resulullah bitince Kur'an'a gelecek. Ve Kur'an'ı inkar edecekler. Zaten aslında Kur'an'ı inkar etmeseler sünnete dönmezler. Aslı inkar etmeyen fer'i inkar etmez. Fer ve asıl birbiriyle bir bütündür. Hangisini inkar ederse öbürünün inkarı sayılır. Onun için bu meseleler böyle. Yani Suriye hadisesini de bu akidevi, siyasi, milli, İran'ın milli düşünceleri, milli ideolojisi açısından değerlendirmek. Yani İran sadece ideolojik, dini bir şekilde felsefi, mezhebi hareket etmiyor. Hayır. Çok büyük düşünüyorlar ve gelecekte bu topraklar üzerinde hakimiyet oluşturmak istiyorlar. Türkiye'deki Alevileri, Türkiye'deki Kızılbaşım diyenleri, Bektaşileri ve Nusayrileri örgütlüyorlar. Adamlar çalışıyor. Adamlar haydi yiğitseniz hazır olun cenge diyorlar. Evet, adamlar cenge hazırlanıyor. Bu iftira değil. Böyle. Onun için hakikat Allah Azze ve Celle dinin üstün kılacak. Allah sabredenlerle beraber, Allah ehli salah ve takva ile beraberdir. Ve la akibete lil muttaqin. Ve la udvane illa ale zalimin. Allah bunu vaat etmiş. Akibet müminlerin. Dünya fani, gelip geçecek. Tilkel eyyâm nudâvilûhâ beynen. Bunlar günlerdir, gelip geçen günler. Kah size yönetim veririz, kah buna, kah ona hakimiyet veririz, saltanat veririz, güçlenir, yükselir, yıkılır. Bunlar geçici şeyler. Ama asıl olan Allah'ın dini üzere baki kalmak, o akideye sahip çıkmak ve o akidede, akideye sahip olan Müslümanları yeryüzünde sahiplenmek, onların canlarını, mallarını korumada Allah'ın bize yüklediği görevi imkanımız dairesinde gücümüz yettiğince sahiplenmek ve bunun yanında durmak. Aksi takdirde Allah muhafaza buyursun, ümmetin akıbetini çok zor günler bekler. Bunun için tehlike kapıda. Tehlike kapıda. Pencereleri sardı. Kuşatılmış durumdayız. Bunu hiç unutmayın. Tarihimiz nedir? Tarihimizdeki fitne akımları nedir? Batıl akımlar nedir? Öğrenemedik. Öğretmediler. Aleviliği konuşturmadılar. Şiiliği konuşturmadılar. Korudular. Ve biz cahil yetiştik. Onların bebesi şu kadar. İlkokulda Ömer'e lanet okuyor. Ben Şia'nın ne olduğunu bilmiyorum. Ailelerimiz tanımıyor. Şialık nedir? Teşeyyü nedir? Safevilik nedir? Hiç kimse bir şey bilmiyor. Karmatilik nedir? Nusayrilik nedir? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Sebep? İslam bir daha geri dönmesin. Bir daha ayaklanmasın, bir daha ihya olmasın diye. Onun için bakın bütün ilahiyatlarda hermenötik, tevil, hadis inkarcılığı, sünnet inkarcılığı, Kur'an'ı tahrif etme, a, a, yani alabildiğine at koşturuyor. Kim bunun arkasında? Müsteşrikler ve Türkiye'deki Bahailer. Bahailerin savaşını hiç kimse görmüyor. Çok derin savaşıyorlar. Onun için Kur'an ve sünnete yönelik bütün savaşlar Yahudilerin, Bahailerin ve kısmen de Şiilerin güdümünde. Çünkü sahabe düşmanlığını, Ebu Hureyre düşmanlığını, bizim hadislerimizin batıl olduğunu başta onlar söylüyor, müsteşriklerden önce. Yani bugün İsrail ve Amerika var deyip bizi korkutuyorlar. İran'a, işte İran'ı eleştirirseniz İran'ı gösterenler İsrail sizi unutmayacak. İran'ı unutmayalım diyenler İsrail sizi unutmayacak diyorlar ya. Yok kusura bakmayın. Dün de adamlar bize bin dört yüz, bin iki yüz senedir söylüyorlar. Küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Sahabeyi lanetliyorlar. İsrail mi vardı, Amerikan vardı? Onlar bizim düşmanlarımız diye hiç düşünmüyorlar. Sahabeye küfür ederken düşmanlarımızın aramıza girip fitne yapacaklarını, savaşlara neden olabileceklerini onlar düşünmüyor. Yani niye bunu hep biz düşünmek zorundaymışız? Onun için Hazreti Hüseyin'i onlar öldürdü, kendilerini onlar dövüyor. Allah-u Teala cezayı onlara çektiriyor. Kılıç vuruyorlar, bıçaklıyorlar, ciğerlerini parçalıyorlar, beyinlerini yarıyorlar. Allah cezayı onlara veriyor. Çünkü onlar öldürdü Hazreti Hüseyin'i. Hazreti Ali onları öldürdü, katletti. Ali Şiası. Günah çıkarıyorlar şimdi. Bunun için hakkınızı helal edin. Sohbetimi uzattım. Ee, bu sohbete bizi çağıran tüm kardeşleri, bu mekanı size tahsis eden gönüllerdeki kardeşlerin hepsini e, tebrik ederim. E, onlara dua ediyorum. E, teşekkürlerimi iletiyorum onlara ve diğer kardeşlere de. Allah bu türlü cemaatlerinizi, çalışmalarınızı, faaliyetlerinizi inşallah bereketli ve hayırlı kılsın. Sözlerimizin içerisinde sürçülisan olduysa, ya hakikate muhalif şeyler söylediysek Allah'tan affımızı dileriz. Allah cümlenize razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.